Dolaşdı gedə bilmir. Yaxşı, get, get, icazə verirəm, get. Melek. Melek. Aşkım. Meloş. Meloş. Melocina. Melocina. Aşkım. Gitti mi aşkım? Valla gitti mi boyum? Mutuq. Ay Mutuq bak. Anne bak. Ha, sattın da sattın bura. Ha, sattın. Ha, özü gedir. Get, ha, get. Yaxşı, get, ha, get. Ha, onu istəyir. Kombin istəyir belə. Radiator istəyir. Uy. Melek bak. Hele bak, hele bak şirinim, bak şirinim bak. Bak, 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 bak seni çəkirəm. Ay gözlərinə qurban. Hayatım. Evimin işığı, evimin işığı. Çöldə iş gedir, pəncərə heç gündə. Hər yer batıb pis gündə. Evi remont ediyoruz. Ay ay vay vay vay, hər yer hər yerdə. Ev aləm qarışıb bir-birinə. Bugün ayın on yeddisi, on yeddi may iki min iyirmi beş. Ev eşiği, eşiği yaparır ev eşiği. <laughs> Nə gündədir. İnşallah cənnətə çevirəcək buranı Allahın köməyi ilə. Cənnətə çevirəcək. Yaxşı idi ev, sadəcə dağılıb tökülüb deyib pis gündə görsənir. Bu da Melocina. Melocina mama şakkını şakkını gelsin nereden seversen şakkını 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 şakkını. Yüreğim. Melocimizin. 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 İyi misin kızım, iyi misin? Güzelim, iyi misin? Mestan, iyi misin? Ay tete. Ay gel. De. De ata gel de. Ata gel de. Melek ata gel de. Ata gel. De. Mutuq. Aşkım dünyam. Mutuq. Muştan. Poştan. Yumru. Yumurta. Ay yumurta. Ata gel de. Ata gel. Görür kamera çəkir danışmır. Utangaç belə.
Всё, bye bye.